Light ürünler aslında çoğu kişi tarafından güvenli olarak kullanılabilir. Ancak bazı durumlarda tatlandırıcıları tolere edemeyen, fenilketonuri hastalığı dediğimiz hastalıkları olan kişiler bu ürünlerde zaten üzerinde mutlaka bu ibare belirtilir. Bu kişiler kendilerini bilirler, eğitimlerini almışlardır. O katkı maddeleri neyse onları öncelikli olarak etikette kontrol etmelidirler. İçeriyorsa eğer o ürünlerden uzak durmalıdırlar. Bunun dışında alerjik reaksiyon geliştiren ve alerji nedeni bilinmeyen kişilerin her zaman çok doğal yöntemlerle beslenmesi gerektiği için de bazı katkı maddelerine karşı hassasiyeti olan kişiler tarafından yine ürünlerin çok fazla miktarda sürekli tüketilmesi hassasiyetlerini arttırabilir. Büyüme çağındaki çocuklar tarafından da kullanılabilir. Çünkü besleyicilikleri düşük değildir kesinlikle, özellikle süt ve süt ürünlerinin. Ama içerik olarak tatlandırıcıyla hazırlanmış ürünleri biz çocuklarda çok tercih etmiyoruz. Yine hamilelerde, emziren annelerde kullanmıyoruz. Çünkü bebeğe geçiş sağlayabilir. Tatlandırıcıların biraz bağırsak hareketlerini hızlandırıcı etkileri olduğu için ve şeker içeriği bazı özellikle gelişme dönemindeki çocuklarda enerji olarak ihtiyaç duyduğumuz için bu kişileri hariç tutuyoruz. Ama süt ve süt ürünleri tüm gruplar tarafından, özellikle kalp hastalığı ve kolesterol yüksekliği olan kişiler tarafından güvenli bir şekilde kullanılabilir ve bu teşvik de edilmelidir.